Süper Lig'de bu sezon iddialı bir şekilde yoluna devam eden Fenerbahçe, İsmail Kartal yönetiminde adeta fırtına gibi esiyor. Deneyimli çalıştırıcının üçüncü döneminde ilk dokuz maçında dokuz galibiyet alan Sarı lacivertli ekip, UEFA Konferans Ligi'nde de gruplara kalmayı başardı. Kanarya, transfer döneminin bitmesine az bir süre kala kadroya son halini vermeye çalışıyor. Gidecek olan isimler de şimdiden belirlendi. Peki bunlar kim? Evet, detaylara geçmeden bir tıkla videomuzu beğenmenizi istiyoruz ve hemen başlıyoruz. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın gözüne giremeyen isimler belirlenirken ayrılacak futbolcular için görüşmeler devam ediyor. Özellikle yabancı oyuncu kontenjanında fazlalığı olan Sarı lacivertlilerde gönderilmesi gündemde olan üç isim var. Sarı lacivertli ekipte gönderilecek isimler arasında Joshua King, Miguel Crespo ve Luan Peres var. Sakatlığı süren ve ameliyat olma ihtimali bulunan Peres'in sözleşmesinin dondurulma ihtimali de bir hayli yüksek. Fenerbahçe'de bir diğer ayrılma ihtimali olan oyuncu ise Crespo. Portekizli futbolcuyla Süper Lig'den Pendikspor ile Antalyaspor ilgileniyor. Ancak oyuncu Türkiye'de sarı lacivertli ekipten başka bir takımda forma giymek istemediği öğrenildi. Fenerbahçe cephesi ise oyuncu ile sözleşme uzatıp kiralama düşüncesinde. Son dönemdeki performansı ile dikkat çeken Joshua King ise performansı ile bu isimler arasında takımda kalmaya en yakın isim durumunda. İsmail Kartal, Nazım Sangare dışındaki yerli oyuncu havuzundaki tüm oyuncuları sezon içinde değerlendirme kararı aldı. Kadroda düşünülmeyen Nazım ile yollar büyük ihtimalle ayrılacak. Tabi oyuncu Anadolu ekiplerinden fazla yıllık maaş istemezse. Nazım Sangare ise bu sezon hiçbir maçta süre alamadı.